Ne güzel değil mi? Ben Bernanke de hani gelecekte hala ne oldu bilinmiyor İstanbul'a. Orada da bir konferans verip karşında bayağı para alacaktı. Yani önemli bir görevlerden sonra sırf konuşmacı olarak bile ciddi gelirler elde edebiliyor. Neyse Halil Bey, biz Ramazan ayıyla başlayalım.
Doğru.
Geçen yıl yaptığımızda da Ramazan ayının pozitif performans sergilediğini söylemiştiniz ki öyle oldu değil mi yanılmıyorsam?
Doğru.
Ne, ne çıkıyor ortaya? Yani tesadüf mü bir de bu yani?
Aslında aslında belki de e, bunu yaklaşık beş yıl önce yine sizin aslında bir yerde öyle bir istatistik olabilir mi dediğiniz bir soruya istinaden yapmıştık. E, C N B C'de yapmıştık ve e, şöyle bir şey, gerçekten e, dönemsellik, mevsimsellik e, günlere göre baktığımızda tamam, yani e, çok ciddi istatistikler veriyor bize. Ama Ramazan'ın bir özelliği on gün e, ileriye kaymış olması. E, böyle bir durumda acaba ne olabilir demiştik ve gerçekten bu araştırmayı yaptığımızda e, yirmi dört yılda e, Borsa İstanbul ve bizim finansal piyasalarımıza etkisine baktığımızda e, çok olumlu bir performans, yani dik, e, istatistiksel anlamda dikkate değ, değ, değebilecek, hatta çok ciddi e, değebilecek bir e, noktayı yakaladığımızı görüyoruz. Çünkü yirmi dört yılda Borsa İstanbul e, on dokuz yıl e, Ramazan ayında ortalama yüzde dokuz buçuk getiri sağlamış. Geçen yıl baktığımızda da geçen yıl e, bu istatistik yakalandı. Yine sizin programınızda bahsetmiş olduğumuz gibi. Ondan önceki programlarda da dört yıldır yapıyoruz bu programı. E, dolayısıyla tabii burada trendlerin önemi de çok e, dikkate e, almak lazım. Çünkü e, biliyoruz Mayıs ayında e, e, satçık dediği, e, denilen noktada trende göre biz burada yorum yaptığımızda olumlu bir Mayıs beklediğimizi söylemiştik ve böyle gelişmişti. Haziran ayına baktığımızda Haziran ayı da yirmi yedi yılda yirmi dört yıl ciddi prim getirmiş bir aydı. Ama burada ortada bir kapanış, belki eksi artı bir kapanış olabilir söylemimiz vardı. Neredeyse binde dokuzluk bir düşüş yaşandı Haziran ayında. Hı hı. Şimdi her istatistikte mutlaka gerçekleşecek diye bir şey yok ama e, en azından trendlere baktığımızda algılamanın Temmuz ayının istatistiğini de Ramazan ayı istatistiğiyle birleştirdiğimizde çok enteresan. Çünkü Temmuz e, ayı istatistiklerine baktığımızda yirmi dört yılda on dört yıl Temmuz ayında Borsa İstanbul yükselmiş. Ne kadar yükselmiş? O da yüzde dokuz buçuk yükselmiş. Ramazan ayının istatistiğine baktığımızda yirmi dört yılda on dokuz yıllık e, süreçte orada da yüzde dokuz buçukluk yükselişi görüyoruz. Ancak ne görüyoruz? Şu son e, Ramazan'a girdikten sonra, ki o da enteresan, istatistiğin başka bir noktası, Ramazan aylarının ilk haftasında Borsa İstanbul'da bir düzeltme görüyoruz. Hmm. Eğer yükselen bir trend varsa bir düzeltme görüyoruz. İlk haftadan sonra ilk haftadan sonra ikinci, üçüncü haftada gayet olumlu performans sergilediğini görüyoruz ve bunun yüzde dokuz buçuklara kadar yükseldiğini görüyoruz. Hmm. Dolayısıyla biz de şu an için bir düzeltme süreci içindeyiz ve geldiğimiz noktalarda burası çok önemli çünkü ben e, bir günlük yirmi dört saatlik kritik bir zaman dilimine girdiğimizi düşünüyorum. Neden? Çünkü Borsa İstanbul'un geldiği seviyeye baktığımızda da yetmiş altı bin üç yüz dört yüz bölgesi Çok önemli bir teknik manada bir ortalamanın geçtiği seviye. Bu seviye üzerinde yetmiş altı bin dört yüz üzerinde e, yarın bir kapanış görmemiz, gör, görmemiz halinde bu bölgeye destek olduğunu düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde bir tepki görebiliriz. Bu tepkinin de Borsa İstanbul en azından Cuma günü yetmiş yedi bin sekiz yüz üzerinde bir kapanış veya bu seviyelerde bir kapanış görecek olursak çok büyük ihtimalle hmm. ikinci haftadan itibaren, yani Ramazan'ın ikinci haftasından itibaren biz çok olumlu bir performans görebiliriz. Onun için yarını bu manada izliyor olacağız ki geçen yıllardaki Ramazan'la benzer örtüştüğünü söyleyebiliriz.
Peki yani size göre sadece istatistiksel olarak yatırım yapılır mı? Yapılabilir mi? Yatırım yapılmalı mı?
Şimdi yirmi dört yılda on dokuz yıl yükseliyorsa girmekte fayda var ama tabii ki tabii ki evet.
Olursa, ha ben bir istatistikçiyim sonuçta. Hani mezun oldum, hani e, o neden olmasın ama illa yüzde yüz diye bir sonuç yok. Yani onu bilerek ya hareket etmek lazım yani sonuçta ama evet istatistiksel ki tarihsel hani böyle gelişim hep tekrar ettiği için, döngüsel hareketler olduğu için hani olasılığı yüksek oluyor.
Doğru.
Bir olmasa da yakın oluyor olasılık anlamında.
Gayet çok doğru. Önemli bir de destekte olduğumuz için, destek bölgesine yakın olduğumuz için ve düzeltme de biraz devam ettiği için bu bir iki gün bu manada bu ihtimali daha da kuvvetlendirecek Gökhan.
Doğru. Ya zaten hep şöyle bir şey vardır. Okul döneminde belli bir kağıtlar hareket eder.
Doğru.
Ramazan gelmeden önce işte undu, gıdaydı, içecekti, ardından Ramazan bayramı, şeker kağıtları falan hep böyle yüksek.
Gıda sektörü. Çok doğru.
Öyle bir şey, böyle periyotlar vardır zaten sektör sektörde.
Sektör sektör. Çok doğru.
Peki borsa için genelimiz bu. Daha orta uzun vadeli ekleyeceğiniz bir şey varsa çok onu kısa alayım. Bir de çünkü dolar ve şeyi soracağım.
Tabii. Altın.
Altını soracağım hızlı bir şekilde.
Şimdi yetmiş altı bin dört yüz altında eğer bir kapanış görecek olursak yetmiş beş bin beş yüz yetmiş dört bin ihtimali gündeme gelebilir. Bu hareket hızlı olup hızlı bir tepki geleceğini ben şahsen düşünüyorum. Bu ihtimaller de var ama bu bir ana trend içinde bir düzeltme olup tepki gelecektir diye düşünüyorum Gökhan.
Tamam. Peki döviz kurlarında dün bir hareket oldu yukarı doğru.
Evet.
Devamı olabilir mi? Korkmak lazım mı?
iki on iki, iki on bir doksan önemli bir destekti dolar tarafına baktığımızda. Açıkçası iyi bir destekti. Bu tepki çok normal olarak bakıyoruz. Ama yukarıda iki on iki elli, iki on iki doksan şu an için iki on iki elli üzerinde şöyle iki gün daha kalması halinde tekrar bir iki on beşleri, iki on beş ellileri deneme isteği oluşabilir. Ama daha dar, daha sıkışan bir hareket olacak gibi gözüküyor. Çünkü euro dolar paritesi tarafında olumlu bir istek var.
Peki. Olumlu derken yukarı doğru.
Yukarı yönde, evet.
Euro dolar. Son bir de altın bir dakika içinde.
Evet, altın fiyatları, serbest piyasa altın daha önceki programda bahsetmiştik. Hı hı. seksen üç seviyesiydi, doksan bire geldi. Zaten beklenti bu yöndeydi. yüzde dokuzluk neredeyse bir önceki programdan e, devralan yükseliş söz konusu. Altın fiyatları aslında önemli bir dip yaptı. Burada yükseliş sürecinin önümüzdeki süreçte de devamını göreceğiz diye tahmin ediyoruz Gökhan. Çünkü e, bir aylık sürece, daha doğrusu üç aylık sürece baktığımızda normal bir düzeltme, daha güçlü bir altın hareketi devam edecek gibi gözüküyor Gökhan.
Altında da pozitifsiniz o zaman.
Pozitif, evet.
Halil Reçber, X T B Menkul Değerler Strateji Müdürü. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Saat on dört sıfır yedide tekrar beraber olacağız.